Şimdi bu sırada bir de başka bir takım duyguların çarpıştığını görüyoruz. Yani bu kapanma sürecinde, kapanma hazırlığında bir izleyicimiz bunu çok iyi tarif etmiş. Toplumun bir kesimine pandemiden dolayı tam kapanma var ki %61'i Türkiye'deki çalışanların %61'i muaf ve çalışmaya devam ediyorlar. Dar gelirliler, işsizler, birçok insan var. Bu kesime dahil. Tam kapanma var. Bir kesimine ise uzunca bir tatil. Böyle olmaz demiş izleyicimiz. Hatta devam etmiş. Salgın alıp başını gitmişken, aşı yokken bu vurdum duymaz uzun tatil havaları pek hoş değil. Şimdi böyle de bir kanaat, böyle de bir duygu var ortalıkta. Biraz da buna dikkat çekmek istedim. Şimdi esnafın meselesine, derdine dönelim. Pek çok dükkan, mağaza kapanıyor ama desteksiz kapanıyor.
Şurada 1-2 saat sonra çekip gideceğiz. 17 bu gün boyunca evde oturacağız. Allah ona bize yardım etsin. 17 gün orada biz gerçekten perişanız.
Kapanması lazım, kapatalım. Babam hastanede şu an benim Covid'den. Böyle bir şeye ihtiyaç var ama maddi olarak da çok hiçbir destek görmedik. Elimiz ayağımız bağlı yani, işte biz burada ne kazanıyorsak her gün evimize onu götürüyoruz. Yarından sonra ne götüreceğiz? Kiramızı nasıl ödeyeceğiz?
Esnafın soruları yanıtsız. 17 gün açılmamak üzere son kez kepenk indirdiler. İstisna tutulan iş yerleri hariç tüm dükkanlar kapandı. Tam kapanma günlerini evlerinde geçirecek esnafa bir destek paketi de açıklanmadı.
17 gün boyunca evde bulunacağız. Hiçbir hazırlığımız yok. Destek de yok zaten esnafa. Esnaf zaten kendi kaderine bırakılmış bir durumda.
Maddi hazırlığım yok. Dünya kadar borç var.
Devletten biz tamam beklemeyelim, kendi ayaklarımızın üstünde duralım. Duralım da biz o zaman devlete neden vergi veriyoruz?
Hazır değiliz. Hiçbirimiz hazır değiliz. Yasaktan sonra ne olacağı da belli değil.
Tam kapanma öncesi son hazırlıklarını yapıyor esnaf ancak ekonomik olarak tam kapanmaya hazır değiller. Çünkü 17 gün boyunca kepenk indirecekler. Herhangi bir destek paketi olmadan günlerce gelirsiz kalacaklar.
Ben devletin en var olması gereken yerde bütün vatandaşlarına en var olması gereken yerde ben hiçbir şey görmedim.
Destek olmadan olmaz zaten. Yani 3-5 ne gelirse kiramızı ödeyemiyoruz gerçi de hani elektriğimizi, suyumuzu, yevmiyeleri çocukları onları en azından verebilirdik.
Kiralar, faturalar, çalışanların giderleri. 17 gün boyunca geliri olmayacak esnafın tüm giderleri devam edecek. Restoranlar paket servis yapabilecek. Zaten bir yıl aşkın süredir işleri düşen esnaf en zor günlerini yaşayacak.
Buranın kirası yaklaşık 2,5 Milyar 2 aydır zaten ödeyemiyoruz.
Ödeyemiyorum. Mal sahibime diyeceğim yarı yarıya. Bu ay yarı yarıya olması lazım.
Alışveriş Yatırımcıları Derneği mağazalardan 17 günlük kiranın alınmayacağını açıkladı. Ancak AVM dışındaki esnaf kirasını ödemek zorunda.
Ayrımcılık oluyor. Onlar kira ödemiyor, bizler, onlar da esnaf, biz de esnafız. Yani küçük esnafı öldürme diyebilirim yani bu sürece.
Mal sahibiyle kişisel, yani 16 seneden beri olan bir ilişkimizden dolayı ya borç yazıyoruz. Yani sonra ne olur, nasıl olur, nasıl hesaplaşırız bilmiyorum. Geçinmek değil de yani yaşam mücadelesi veriyoruz. Yani öyle söyleyeyim.